Libero Bebek Hikayeleri.
Altın kuru mu?
Evet, yüzünü.
Her zamanki gibi kuru. Pantolonunu çıkart. Altın kuru olduğuna göre şu meseleyi halledebiliriz. Bezini de çıkart. Her çocuk bezi reklamındaki gibi bezlerimize eşit miktarda sıvı dökeceğiz. Şimdi üstüne otur, biraz bekleyeceğiz.
Kalkalım mı?
Hadi kalkalım.
Benim ıslaklarla ağlamam lazım.
Libero'mun daha iyi olduğunu sana bin kez söyledim. Annem benimle ilgileniyor, beni seviyor.
Yani annem beni sevmiyor mu?
Bu köyün toprağına ayak basan kanserden ölüyor. Kanser durmuyor. Eski Hisarlılar yitirdiklerinin ardından yas tutuyor.
Kızımın bohçası evimde kaldı.
10 kişi olursa bunun 8'i kanserden.
Her ay birini gömüyoruz, her ay birini gömüyoruz.
Kanserli köyün gerçeği ne? Bu insanlar nasıl kurtulur? Bu görüntüler olay yaratacak. Teksoy görevde Cuma akşamı yine sizlerle olacak.
TV'de ilk kez. Son Adam. Acımasız bir iktidar mücadelesi yapan çetelerden birine katılan John, şefin kadını güzeller güzeli Felina'ya ilgi duyunca şefin düşmanlığını kazanır ve çareyi diğer tarafa geçmekte bulur. Şimdi iki ateş arasındadır ve bu ölüm kalım savaşında sağ kalabilmek için hayatının kumarını oynamak zorundadır. Her saniyesi hareket ve heyecan dolu, gişe rekorları kırmış bir film. Muhteşem oyunculardan soluk soluğa bir serüven. Son Adam. Yasa dışı iki çetenin cehenneme çevirdiği bir kasaba. Ve yolu bu kasabaya düşen gizemli bir adamın yaşadığı inanılmaz bir macera. Son Adam. İyi film denince Star yeter. Anlamaz o bizim dilimizden. Turist o.